Selamlar arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiyi bugün konuşturalım derim. Bir konuşsun, bir şeyler söylesin. Bu desteği aldım. Şimdi karıştırıyorum. Ben kartları karıştırırken siz de niyete dahil olmak için hemen beğenip kaydedebilirsiniz. Aklınızdaki kişi tam şu anda sizin izlediğiniz tam şu saniyede. Acaba size ne söylemek ister? Çok konuşmak istiyor. <laughs> Döktüm bütün kartları. Geldim. Bir daha düşürmeden hemen çekiyorum. Güzel. Güzel. Diyor ki artık bu kaçıp kovalama oyunundan ikimiz de çok yorulduk. Kaçma o zaman. Kaçma. Mert ol, cesur ol. Çık karşıma. Anlat her şeyi. Kaçma. Kaçan erkek mi olur? Olmaz bence. Peki, ikinci cümlen ne? Yokluğun ölümden bile beter. Beni sensiz bırakma. Demek ki siz olmadan gerçekten ölümle eşdeğer bir deneyim yaşamış. Neyse. Peki, bir şey daha söyle. Hiçbir bahane, hiçbir sebep, hiçbir olay sensizliğin acısını unutturamaz ki. Peki o zaman şöyle sorayım sana. Peki bu kadar aşıksın, bu kadar seviyorsun, hiçbir şey beni sana unutturamıyor. Ve artık kaçıp kovalamaktan da yoruldun. Bensizlik ölümden bile beter. Böyle düşünüyorsun. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapacaksın peki yani? Hı? Sana da gelelim. Ne yapacaksın? Bunun cevabını istiyorum senden. Artık aşkımızdan başka hiçbir şey, hiç kimse umrumuzda <laughs> olmasın dedi. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Sizin dışınızdaki herkesi def edecek. Silecek, temizleyecek. Siz olun yeter. Son cümleyi bir daha okuyorum. Artık aşkımızdan başka hiçbir şey, hiç kimse umrumuzda olmasın. Yani ne demek istiyor? Artık aşkımızdan başka hiçbir şey, hiç kimse benim umurumda olmayacak diyor. O zaman ben de aldım, kabul ettim diyorum. <laughs> Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Seanslarla ilgili bilgi için mesaj atın arkadaşlar. Öptüm sizi.